Merhabalar arkadaşlar, Simurg Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Türkçe eğitmeni Aslı Günsayar. Bugün cümlede anlam konumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, cümlede anlam konumuza bugün devam ediyoruz. Ee, cümlede anlatım şekillerini işleyeceğiz. Öznel anlatım ve nesnel anlatımdayız. Evet, hemen başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar, öznel anlatım dediğimizde o cümlede kişisel düşüncemiz yani yorumumuz var demektir. Herkesin kabul etmesi gerekmeyen bir durumdur. Çünkü fikirlerimizi, yorumlarımızı katmışızdır. Evet, bakalım örneğimize. Şarkıcının nasıl da etkileyici bir sesi vardı. Bakınız arkadaşlar, burada etkileyici derken şarkıcının sesini ben bir beğeni katmış oluyorum. Beğenimi belli etmiş oluyorum. Başkası şarkıcının sesini etkileyici bulmayabilir. Dolayısıyla bu öznel bir anlatım. Şimdi e, örneklerimize bakalım. Buzdolabının üzerine bir not iliştirilmiş. Arkadaşlar şimdi bu ifadede ilginç kelimemiz var. Buzdolabının üzerine ilginç bir not iliştirilmiş dendiği zaman yine öznel bir ifade anlıyoruz. Neden? Çünkü burada yorumumuzu katmış oluyoruz. Bana ilginç gelen başka birine ilginç gelmiyor olabilir. Teyzemin görenleri büyüleyen bahçesinde elli çeşit çiçek var. Yine burada öznel anlatımla karşılaştık. Çünkü görenleri büyüleyen ifadesi öznel yorum ifadesidir. Başkaları çiçekleri büyüleyici bulmayabilir. Evet. Bence olaya farklı bir açıdan bakmalıyız. Zaten burada bence kelimesi de öznel anlatım olduğunu açıkça ifade ediyor. Kişisel bir durum, kişisel bir yorum var. Evet. Geçiyoruz nesnel anlatıma. Nesnel anlatımda arkadaşlar kişisel yorum olmaz. Yorum içermez diyelim. Evet. <clears throat> Durumu olduğu gibi aktaracağız nesnel anlatımda. Kişisel görüş olmayacak. Arkadaşlar hemen örneğime bakıyorum. Sırtında siyah ve uzun bir palto, başında da silindir bir şapka vardı. Bakınız bu cümlede bir insanın üstündeki kıyafetler anlatılmış. Ee, bunların öznel anlatımı olamaz. Neden? Çünkü öznel anlatım neydi? Kişisel yorumdu. Nesnel anlatım neydi? Bir şeyi olduğu gibi anlatmak. Dolayısıyla bir insanın üstündeki kıyafetler burada olduğu gibi ifade edilmiş. Yoruma kapalı bir konudur. Herkesçe kabullenilen bir durumdur. Nesnel anlatımdır. Evet. Şimdi yine örneklerimize bakalım. Doktor yarın Saat on altıya randevu verdi. Bakınız, doktorun verdiği randevu saati kişiden kişiye değişir mi? Hayır, burada herkesin kabul edeceği genel geçer bir durum var. O yüzden nesnel anlatım diyoruz. Okuduğum romanda bir denizcinin maceraları anlatılıyor. Burada da yine romandaki konu olduğu gibi aktarılmış, hiçbir yorum içermiyor. Nesnel anlatım. Sokağımız dar olduğu için kadınlar karşıdan karşıya çamaşır ipi geriyorlar. Burada da yine gerçekleşen bir durumdan bahsediliyor. Nesnel anlatım, yorum katılmamış. Evet. Peki bu nesnel ve öznel durumlar arkadaşlar soru cümlelerinde de karşımıza çıkabilir mi? Evet. Bakalım, öznel ve nesnel anlatım farklı soru kökleriyle karşımıza çıkabilir. Farklı soru kökleriyle dedi. Hemen örneklerimize geçiyorum. Hangisi yorum içermez? Bakın. Şimdi hangisi yorum içermez denildiği zaman burada ne anlıyorum? Ben o sorudan ne anlamalıyım burada? Nesnel anlatımı mı soruyor bana? Öznel anlatımı mı soruyor? Öncelikle bunu düşüneceğim. Hangisi yorum içermez dediği zaman da bana nesnel anlatımı soruyordur arkadaşlar. Evet. Kanıtlanabilirlik açısından farklıdır şeklinde size soru gelirse, bakın kanıtlanabilirlik açısından farklıdır. Mesela aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından farklıdır denirse ne anlayacağız buradan biz? Öznel anlatımı anlayacağız. Evet. Göreceli bir anlatım yapılmıştır, yapılmamıştır. Mesela aşağıdakilerden hangisinde göreceli bir anlatım yapılmıştır veya yapılmamıştır denildiği zaman zaten göreceli kelimesi kendini ele veriyor burada. Demek ki yorum katılmış ve öznel bir anlatımdan bahsediliyor. Yani bize soruda öznel anlatımı soruyor olabilir. Evet. Diğer bir ifade tarzımız doğrudan anlatım. Evet arkadaşlar, doğrudan anlatımda kişinin sözü hiç değiştirilmeden olduğu gibi aktarılacak. Bakıyorum örneğime. Onu dün aradım dedi. Bakın birisi demiş ki onu dün aradım ve ben bunu başka birine aktarırken onu dün aradım dedi şeklinde olduğu gibi onun söylediği cümleyi alıyorum ve diğer kişiye aktarıyorum. Hiçbir değişikliğe uğratmıyorum. Diğer örneğime bakalım. Bu iş böyle yürümez diyor aynı şekilde. Evet, dolaylı anlatımda ise bir kişinin söylediği sözü edilgen cümle haline getirip bir başka kişiye aktaracağım.
Bakalım. Onu dün aradığını söyledi. Bakın şimdi. Bana birisi onu dün aradım dedi. Bu neydi? Doğrudan anlatım. Şimdi ben bunu dolaylandırarak başka birine aktaracağım. Onu dün aradığını söyledi. Bakın olduğu gibi değil de cümledeki şahıs ve iyelik eki gibi ekleri biraz değiştirerek aktarma usulüyle anlatıyorum. Yani edilgen hale getiriyorum. Bu işin böyle yürümeyeceğini belirtti. Bu iş böyle yürümez dedi bana birisi. Ben de diğer kişiye bu işin böyle yürümeyeceğini belirtti şeklinde aktardım. Dolaylı anlatım yapmış oldum arkadaşlar. Evet. Geçelim hemen etkinliklerimize. Şimdi aşağıdaki cümleler öznel ise X işareti koyacağız. Nesnel ise tik yapacağız. Hemen bakıyoruz cümlelerimize. Kitabın ilk baskısı bir haftada tükendi. Burada olan bir durumdan bahsedilmiş, yorum yok. Dolayısıyla nedir? Nesneldir arkadaşlar. Ağrı Dağı'nın zirvesinden kar eksik olmaz. Yine burada genel geçer bir ifade vardır. Kişisel yorum yok. Dolayısıyla nesnel diyoruz. Kasabamızın büyüleyici bir manzarası var. Ha şimdi burada manzara için büyüleyici dendi. Yani kişisel bir yorum eklenmiş oldu. Belki başkasına göre büyüleyici olmayabilir. O yüzden ne diyoruz? Öznel anlatım diyoruz. Bu kapı dört odaya birden açılıyor. Yine burada var olan bir durumdan bahsediyor. Dolayısıyla nesnel diyeceğiz. Evet. Ona bunları söylemen hiç de hoş olmamış. Yine burada kişisel bir yorum katılmış bu cümleye. Söylenilen şeyi hoş bulmamış bu kişi. Belki başka birisi hoş bulacaktı. O yüzden ne diyoruz? Öznel anlatım. Türk Edebiyatı'nın en iyi şairi odur. Bakınız burada yine bir yorum var. Türk Edebiyatı'nın en iyi şairinin o olduğunu düşünmüş. Belki başkasına göre en iyi şair başka biridir. O yüzden öznel anlatım dedik. Teyzem gelirken yine hediyeyi unutmamış. Yine burada olan bir durumdan bahsediliyor. Yoruma kapalı. Nesnel diyoruz. Odanın köşesindeki resim tuhaf duruyor. Bakın tuhaf kelimesi burada bir yorum kelimesidir. Bir kişisel görüş kelimesidir. Dolayısıyla öznel anlatım dedik. Etkinliğimizi bu şekilde tamamladık. Evet. Bakalım şimdi güzel bir sorumuz var. Okuyorum arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bakın az önce konunun içinde bahsettiğim gibi sorumuza bakalım. Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangisinde kişisel görüş aktarılmıştır? Bize bu şekilde, yani direkt doğrudan anlatım vardır ya da dolaylı anlatım vardır şeklinde sorulmayabilir ki büyük ihtimalle sorulmayacaktır. Kişisel görüş aktarılmıştır dendiği zaman neyi anlayacağız? Öznel anlatımı, yani yorum katılmış anlatımı anlayacağız. Okuyorum arkadaşlar.
Vadinin her iki tarafında da dağlar kayalık şeklinde yükseliyordu. Bu cümle yorum içermeyen bir cümle, nesnel. İkinci cümlemiz, dağlar bu nedenle çıplaktı ama vadi yeşil ve ağaçlıktı. Yine nesnel bir cümle. Üçüncü cümlemiz, tam ortadan akan ırmaktan balık avlayarak beslendik bir hafta boyunca. Yine olan bir durum var, yorum yok. Dördüncü cümlemiz, kampımız bitince pılımızı pırtımızı toplayıp ayrıldık bu eşsiz güzellikten. Bakın, eşsiz güzellik. Arkadaşlar dört cümle içinde iki kelime şurada kendini ele verdi. Bunları hiç gözden kaçırmayacağız. Bu bir dikkat sorusudur mesela. Dördüncü cümlemizde öznel bir anlatım var. Yorum katılmış, güzelliği eşsiz bulduğunu ifade etmiş. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Evet. Şimdi bu cümlelerimizi bu etkinliğimizde ne yapacağız? Bakın yanlarında belirtilen anlatım cümlesine çevirelim. Başım çok ağrıyor cümlesini örneğin doğrudan anlatım şekline çevireceğiz. Ne demiştik biz? Doğrudan anlatımda söylenilen cümleyi olduğu gibi aktarıyorum kişiye, başka bir kişiye. Dolaylı anlatımda da iyelik ve şahıs eklerinde biraz değişiklik yapıp cümleyi edilgen hale getirebiliyorum. Aktarma yapıyorum. Evet, bakalım şimdi. Başım çok ağrıyor. Doğrudan anlatım dediğimiz zaman ben bunu olduğu gibi aktaracağım. Başım çok ağrıyor dedi diyeceğim. <clears throat> Evet, ikinci örneğimizde dolaylı anlatım istemiş. Kitabı çabucak bitirdim. Nasıl dolaylandırırız? Kitabı çabucak bitirdiğini söyledi şekline çeviririz. Eskiden beri resme meraklıydım. Doğrudan anlatım. Eskiden beri resme meraklıydım dedi. Değişiklik yapmıyoruz doğrudan olduğu için. Dördüncü cümlemiz, evin arka bahçesini temizledim. Dolaylı anlatıma çevireceğiz. Evin arka bahçesini temizlediğini söyledi. Evet. Kapsamlı bir rapor hazırlamalıydım. Bunu da dolaylı anlatıma çevirelim. Kapsamlı bir rapor hazırlaması gerektiğini sö- söyledi olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer anlatım şekillerine geçiyoruz. Neden sonuç cümleleriyle start verelim. Evet. Neden sonuç ilişkisi dediğimiz zaman cümlelerde sebep ve sonuç ilişkisini anlayacağız. Bakalım hemen bir olayın niçin gerçekleştiğini, bakınız niçin. Yani gerçekleşme sebebini belirten cümlelerdir. Evet, cümleye bu anlam dığı için, dığından, den dolayı, çünkü gibi ek ve sözcüklerle katılır. Şimdi bakacağız. Eve dönmek zorunda kaldım. Burada bir olay var ama niçin gerçekleştiği bize verilmemiş. Dolayısıyla Burada bir neden sonuç ilişkisi yok. Peki bunu neden sonuç ilişkisi olan bir cümle haline çevirelim. Şimdi buna bir neden ekleyeceğiz, sebep ekleyeceğiz. Yanıma para almayı unuttuğum için eve dönmek zorunda kaldım. Bakınız, eve dönmek zorunda kalması sonuçtur. Eve dönmesinin sebebi yanına para almayı unutmasıdır. Sebebi var olayın ve sonucu var. Evet, başım ağrıdığından erken uyudum. Bakın, başının ağrıması sebep, erken uyuması sonucu olayın. Sınavların ertelenmesinin nedeni yarın başlayacak olan kar yağışıymış. Bakalım şimdi. Her zaman arkadaşlar sebep sonuç şeklinde gelmeyebilir. Sonuç sebep şeklinde de gelebilir. Yani cümlenin sonucu başta, sebebi sonda verilmiş olabilir. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi sınavların ertelenmesi bir sonuçtur. Bunun nedeni ise yarın başlayacak olan kar yağışı. Buna dikkat edelim. Bakın sonuç başta gelmiş, sebep sonda gelmiş. Diğer örneğime bakıyorum. Yol çalışması olduğu için sokağa giriş çıkış bir hayli zordu. Bakalım şimdi burada bir yol çalışması olmuş. İçin var. Sokağa giriş çıkış bir hayli zordu. Sokağa giriş çıkışın zor olması bir sonuçtur. Yol çalışmasının olması bu olayın sebebidir. Diğer bir cümle anlatım tarzımız koşul yani şart cümleleri. Bakalım. Bir işin gerçekleşmesinin başka bir duruma bağlı olduğunu anlatan cümleler. Hemen bakıyorum. S S A, dıkça dikçe, madan meden, koşuluyla, üzere, şartıyla gibi ek ve sözcüklerle cümlemize bu anlamı verebiliyoruz. Hemen örneğime bakacağım. Bu balonları ağaçtan indirirsen balonlardan birini sana veririm. Bakın burada koşul cümlesindeki koşulumuz nedir? Balonları ağaçtan indirirsen balonlardan birini sana veririm demiş. S'yi gördük burada. Balonlardan birini verme işi çocuğun onları indirmesi şartıyla gerçekleşecektir demiş kitabımız. Evet. Diğer örneğimize bakalım. Bitirince geri getirmelisin. O zaman bu kitabı sana verebilirim. Bakın buradaki koşul yani şart da bitirince kitabı geri getirmesi. O zaman bunu sana geri verebilirim diyor. Evet.
Diğer örneğime bakıyorum. Bizimle hayvanat bahçesine gel. O zaman bir aslan görebilirsin. Evet. Diğer örneğime bakıyorum. Çok çalışmalısın ki başarabilesin. Burada yine başarmanın şartı çok çalışmak olarak verilmiş. Önce elindeki işi bitir. Ancak o zaman dinlenmeyi hak edersin. Dinlenmeyi hak etmek için elindeki işi bitirmesi gerekiyor. Bunun koşulu elindeki işi bitirmesi gerektiği. Diğer örneğime bakıyorum. Sokağa çıkıp insanlarla konuş ki onların durumlarını, ihtiyaçlarını anlayabilesin. Evet. Geçiyoruz hemen. Şimdi, evet arkadaşlar, bugün dersimizi burada tamamlamış bulunduk. Ümit ediyorum ki faydalı olur. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıklı günler. Lütfen kitap okumayı ihmal etmeyelim.